Var. Şimdi Uğur. Uğur. Uğur yerden gönderdi Yunus. Yunus son anda müdahale. Çok kritik bir müdahale Rıdvan'dan. Hayati bir müdahale geldi belki de. Şutu engelliyor Rıdvan. Arcan uzun bir taç atışı. Ali Rıza kafayla karşıladı gerilerden. Samet Coşar yerden gönderdi. Savunma ikinci pozisyon Ceyhan. Şimdi hızlı bir hücum şansı olabilir. Berkan sıyrıldı rakibinden. Berkan. Berkan Ahmet Reçber mücadelesi. Mustafa da çıktı kalesinden. Berkan. Berkan aşırttı topu Mustafa Karaveli. Eliyle başlattı oyunu. Samet Coşar tempo bir hayli yükseldi. Samet Coşar uzun bir top gönderdi. Bir kafa, top dışarıya gidiyor. Yunus'tan kafa, top dışarıya gitti. Bu da ilk yarının son pozisyonu oldu. İkinci yarıda yeniden sizlerle birlikte olacağız değerli futbol severler.